Aynen bunlar.
2K16'da aynı böyle bir tiple PF oynuyordu.
Evet. Ben böyle bayağıdır tanıyorum.
Ben de atmışsın çok
Bu
2K16 beyler.
şey.
ne oğlum? Kilolu lockdown açmış.
Evet, 2K16'da o adam PF post skoru oynuyordu.
Ayıcık, tosuncuk gibi dolaşıyor.
Bak 2K16'da post skoru yoktu, hatırlayın.
Ben yeşil ayakkabı yapacaktım, yapamadım abi.
Ha. Bilmem şutumu.
Sarı desen değil tam. Beyaz desen. Fake rap.
Bu ne oğlum ya? Nice. Ama center öyle bitiremesin.
Git Pelikan direkt.
Birkan köşeye gel.
Bana verelim.
Birkan köşeye gel. Oradan köşeye git. Oradan köşeye gel. Mecit yukarı çık. Mecit yukarı çık bir tık. Aynen. Aynen.
Güzel şut.
Aynen abi. Sen oradan tepeye gidene kadar Eren vur.
Bir şey değil mi? Bulunuyor ha. Aa. Hop.
Box'tayım abi.
Gel.
Hoppa.
Ya wing'e gidersin tren. Okey.
Ben öldüm abi ya. Çok iyi kolda.
Attım jump.
Çok iyi kol. Çok iyi kol. Ben de.
Green.
Bir şey değil mi? Fast fake'lere benim paslar ne zaman çıksak bir şey oluyor. Çözemedim. Dün de böyleydi.
Ah!
Çat.
Ver artık. Ya.
Ekstra.
Ben de.
Aldım bak, saldım.
Ya öf.
Ben de. Ben de.
Hı. Hakikaten diyorum.
Yap wing'ime. Nice.
Güzel.
Bravo.
Oğlum ne ara düştün amına koyayım?
Bu starter 5 bayağı iyi. Direkt olun yani.
Bunları da halletmiş olurum bir de.
Öf. Şükran.
Yok. Oh. Ben. Ben.
Ya. Ben de kalırım. Elim gitmedi. Sana bak.
Tavsa.
Nice.
Hayır lütfen.
Eksi, satın satın satın.
Alırsam ben.
Alamadım.
Tamam.
Büyük.
Al al. Al al al.
Hı.
Geç aldın ama.
Evet. Treadmill'a girdim ya. Koşacağım sandım.
Güzel.
Rahmeci.
Tamam.
Mecit.
Eren bu adam da çok dağılıyor. Bana rastgele pasım var. Şutum için.
Ben de. Wing'ime yap, wing'ime yap, wing'ime yap, wing'ime yap. Buradayım. Göstereceğim, döneceğim. Lütfen yetişeyim.
Yok.
Ben de abi. Bir tık daha göstermek istediğim için oluyor. Ne L2 cancel yedik be kardeşim.
Ya sen ne yapıyorsun oğlum?
Biliyorum nedense bir rounda giresim geldi çünkü.
Yap overload, yap yap. Gel tepeye şimdi.
Okey.
Deneyin deneyin. Inbound'da deneyin.
Bunun sanırım reboundu da kolay oluyor. Eren biraz kayarak şut alamayacağım.
Bir şey. Wing'ini alacağım. Alamadım. Kadir bir tık erken.
Evet, hiç çoktan geldi.
Ya ne alaka ben?
Beynimiz yandı.
Oyunum kaçtı. Ama late'de.
Nice. Ya ne diyeyim ki?
Aynen.
Bravo abi. 7 6.
Ne alaka ya? Oturduğum yere bak herifin. Kenarına oturdum.
At bakayım. <laughs> Lan.
Niye atmadım ya?
Green'le. <laughs>
Ben de kalın.
Boş kaçırıp buna gidiyorum.
Aynen Eren, ben yapamıyorum şeyi ya. Dolduramıyorum barı. Ya <laughs> durun ya oğlum.
Bak box koydum yere bak.
Var mı? Girer o.
<laughs> Box koydum yere bak.
O lockdownlar
Yok.
Eren ver bana greenleyeyim stick. Bir şekilde.
pop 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 pop.
Aslan ters. Oha. <laughs> Tight değil oğlum o. Çok saçma. <laughs> Yalan tight.
Bir şey oldu.
O ekstra.
Oha.
Helal olsun.
Bu da ekstra.
Oha.
Of.
Tommy.
Aa, bir de clear path yaptı.
Transition yapalım şöyle.
Ay transition. 3 yiyecektik.
Birbirlerinin en dip akıllarına kadar girdiler.
1 yaptı. Şimdi bir daha yiyeceğiz. Oğlum nereden oynuyor?
Var mı? Oluyor mu? Yok. Olmuyor. İyi. Çıkmayacağım. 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 Erken erken.
Allah'ım.
Mid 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 mid.
Ya.
Verdim ben.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah, verdiği pasa bak.
Aldım.
Gitti beni.
Wide open mu?
Ya.
Yanında savunmacı var bir de.
Eren ver. Eren pas.
Çok saçma abicim ya.
Durup dururken vermelerine patlıyorum ben,
Bir tane verdim ha.
Bank.
ona patlıyorum.
Ha, daha bir tane verdim ha bak.
<laughs>
Ben bu şuta alışırsam iyi ya. Bu ilk.
Oo.
Polonya'ya kuş çektirdik. YouTube videosu.
Tam quitlik bak, ben de quitliyorum.
<laughs>
Boostum gitmesin.